Ayşe Şule Bilgiç'le e, söyleşimizi tamamladık. Ben Ayşe'yi e, üç gün önce tanıdım. Gıyaben Twitter'da tanışıyorduk. Crush'tan dolayı da tanışıyorduk. Arzum'la e, dün gece e, bizim Aykırı Kumpanya gösterisine geldiğinde e, tanıştık. Ama Özlem'le çok eskilerden tanışıyoruz. Benim çok sevdiğim ve e, Özlem'in özellikle Türkiye'de televizyonculuk şov dünyasında en başarılı olduğu dönemde yanında idim ben.
Bayağı
Hoş geldin Özlem.
Çok teşekkür ederim. Sen de o zamanlar bayağı böyle bir tıfıl bir delikanlı.
Tıfıl mıydım? <laughs>
<laughs> Şu anda son derece karizmatik ve başarılı gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim. Bunu söylemen için bu ortayı yapmıştım. <laughs> Şimdi biz seninle aykırı şey, Ah Kızlar ve Erkekler'de çalıştık.
Evet.
O zaman o dönemin en önemli şov programıydı Kanal D'de ve Levent Erim'le birlikteydiniz ve sen Türkiye'de hakikaten büyük bir yıldızdın e, o günkü koşullarda.
Hı hı.
Bir kere önce şunu sormak istiyorum. Çünkü senin hayat hikayeni biraz insanlar bilsin istiyorum. E, sen çok büyük bir yıldız olarak e, çok tanındığın bir e, dönemde zirvedeyken bir anda e, hayatında radikal değişiklikler oldu ve sıkıntılar oldu. Onlara sonra gireceğiz. O dönemki halet ruhiyen neydi? Çünkü bunu sormamın nedeni Özlem'in yıllar sonra karşılaştığımızda bambaşka bir Özlem olduğunu ve e, ruhsal olarak bilgeleşmiş, çok daha başka bir yere geldiğini bilen bir arkadaş olarak soruyorum.
Çok teşekkür ederim. O dönemki durum mu?
Duygu hali, durum, insan ne hissediyor genç yaşta büyük şöhret, büyük para?
Ee, bir ne hissediyorsun? Tabii aslında kendini çok iyi hissediyorsun o dönemlerde. Ee, kimsenin yapmadığı bir şov programında sunuculuk yapıyorsun. Herkes senden bahsediyor. İlklerden biri yani Levent'le yaptığımız.
Biraz burun büyüklüğü var mıydı sende o zaman?
E, hatırlamıyorum aslında. Ben çok fazla yani o e, yani ömrümün o kısımları biraz bende silik. Mesela biraz önce sen bana bir şey anlattın. Bak hiç hatırlamıyorum onu dedim. E, şimdi ben kitap yazıyorum.
Hı hı.
E, dolayısıyla yani hayatımın önceki dönemiyle ve şimdiki ve bundan sonraki olacaklarla ilgili bir kitap bu. Değişimin kitabı. E, bu kitapta da <clears throat> hakikaten çalışırken e, hatırlayamadığım bir sürü şeyi hatırlamaya başladım. Çok enteresan.
O zaman ben hatırla, hatırladıklarımızdan başlayalım. Bir adım önce, bir adım öncesine gidelim.
Başlayalım.
Sen aslında şehir tiyatrosunda oyuncuydun.
Şey evet.
Ee, ve e, olay
Ama ben alaylı oyuncuydum ama stajyer, stajyer kadroya alındım ben orada.
alındın. Ee, ben seni Barış'a Şans Verin'de seyretmiştim.
Evet.
Ve orada da e, oyuncu açısından da e, emek veren birisiydin.
Hı hı.
Bu sırada seninle ilgili en çok merak edilen şey Boğaziçi Üniversitesi fizik bölümünü, fizik değil mi?
Bilgisayar mühendisi.
Bilgisayar mühendisliği bitirdi mi bitirmedi mi tartışması vardı. Onu bir kim gündeme getirdi? Neydi o da?
Hiç bilmiyorum onu nereden çıktı. Belki yakıştıramadılar ama ben zaten e, ömrümün büyük bir kısmını çok iyi okullarda okuyarak geçirdim. Yani ben İsviçre'de bir sene okudum.
Yabancı bir okulda e, seksen seksen bir e, senelerinde. E, ondan sonra geldim Şişli Terakki'ye girdim. Şişli Terakki Lisesi'ni ben ikincilikle bitirdim. Dolayısıyla sonra TÜBİTAK ödülleri aldım matematik fizik dallarında. Ee, ve ben üniversiteye, üniversite sınavına girdiğimde Türkiye'deki ilk yüz elli kişi arasındaydım. Ve benim e, neredeyse matematik sorularında elli ikide elli bir netim vardı. Yani o bir tanesi de yanlış değil, boştu. Dolayısıyla buraya giriş yapan bir kadının çıkmamış olması herhalde mümkün değil.
Yani diyorsun ki e, peki bu spekülasyon hani niye yakıştıramamış olsunlar ki sana? Sen say, e, yani saygın olmayan bir iş yapmıyordun ki sonuç itibariyle oyunculuktan televizyon şovu sunmaya geçtin. Neydi orada sana?
E belki kıskançlıktır, belki e, korkudur, bilemem. Yani e, şimdi de işte bir sürü insan için de söyleniyor. Bu mankenlikten e, şarkıcılığa geçilir mi, oradan oraya geçilir mi, buradan buraya geçilir mi? E, bir sürü insan var, doktor olan, profesör olan var, şarkıcılık yapıyor. Herkes, herkes her istediğini yapabilir. Üstelik ben o dönemde e, tiyatrodan önce ben bir sinema filmi çekmiştim. Salıncakta Üç Kişi, Yaşar Alptekin'le birlikte ilk sinema filmimdi. E, hatta ondan sonra akademik bir tarafım olduğu için, benim hep böyle bir araştırmacı falan filan tarafım olduğu için ben şehir tiyatrolarına girmek istedim. Betül Arım sayesinde o beni götürdü ve Gencay Hanım da e, denemelik aldı beni. Birkaç oyunda oynadım. En son Yalan Çemberi'nde oynadıktan sonra da e, Gencay Hanım gözlerine inanamadı ve direkt kadroya, stajyer kadroya aldı.
Güzel, e, yani bir yükseliş süreci var. Entelektüel bir hayat.
Evet, evet.
E, okullar başarılı. Şehir tiyatrosu gibi e, her ne kadar bugünlerde sıkıntılı da olsa bir okul nihayetinde bir, bir yerdesin. Ve ardından da e, Türkiye'nin en büyük kanalında, Kanal D'de e, şov sunuyorsun ve reytingler çok üst düzeyde. E, şımardın mı o zaman? Yani para, şöhret bilmem ne. Yani bu kadar sağlam bir yerden gelen bir insanın dengesinin e, tırnak içinde bozulduğu an ne zaman oluyor?
Biraz ben onları çok irdeledim. Ee, şimdi konudan konuya geçeceğim belki Enver'cim ama bu yazdığım kitap benim e, hayatımı dört ya da beş sene önce değiştiren e, bir insan var, Cengiz Eren, N L P uzmanı kendisi.
Geç.
Onunla tanıştıktan sonra ben hani her şeyin kötü gittiği bir dönemde e, bu N L P'yi gerçekten hani o meydana getiren, oluşturan bu sistemi bir şekilde e, ortaya koyan insanları insanları görmeye Londra'ya gittim ve orada seminerlere katıldım. Türkiye'de bunu yapabilen iki ya da üç kişi var zaten. Yani her ne olursa olsun ben hayatımın her döneminde e, bu entelektüel birikime ve bir şeyler öğrenmeye çok önem verdim. E, ve kafamı hep şu kurcaladı. Ben e, niye bazı e, sorunlar yaşadım? Nerelerde hep takıldım? E, dolayısıyla Bütün bunların cevabını bu N L P sayesinde e, ve çok kitap okuyarak, çok araştırarak, çok çocukluğuma giderek, matematiksel denklemler kurarak e, çözdüm. Yani beynimi aldım, masaya yatırdım, anlatabiliyor muyum?
Peki, peki kabul ama her şey yolunda giderken e, Türkiye'de televizyonculukta pek çok insanın yaşadığı bir talihsizlik vardır. E, kimileri bunu kolay atlatır, kimileri zor atlatır. Bazen programı yayından kalkar, çok başarılı bile olsan. Daha sonra bir daha kimse senin kapını çalmaz, kaybolur gidersin. Öyle bir şey mi oldu önce, yoksa yine projeler geliyor muydu?
Yo, yine projeler geliyor muydu derken belki ya benim sabrım yoktu ya da şöyle bir şey oldu. O dönemde e, şarkıcılar hatırladığım kadarıyla dizilerde oynuyorlardı. Ben buna çok kızmıştım. O zaman biz oyunculuk yapamayacak mıyız <laughs> diye. Bu sefer ben şarkıcılık yaptım. Fakat o dönem şarkıcı olmak çok modaydı yine.
Yani neden mesela şarkıcılar?
Ben herkesin aklına uyuyordum Enver'cim. Kendi kararlarımı almaya başlayalı yaklaşık, yine söylüyorum, bu e, üç dört seneden beridir.
Yani yanındaki insanlar biraz senin...
E, kılavuzu karga olanını biliyorsun hayatım şimdi.
E, ha? Yani altın yumurtlayan tavuk, bunu her yerde kullanalım gibi bir...
Tabii tabii öyle oldu ve ben bu ortamlardan çok hoşlanmadım. Yani şarkıcılığa geçtikten sonra karşılaştığım bir takım e, sosyal ortamlardan, insanlardan çok hoşlanmadım.
Bir de sen tabii çok alımlı, çok güzel bir kadın olarak ortalardasın ve bir sürü de erkek etrafında. Bunların içerisinde parasına güvenip ben paramla her kadına ulaşırım diyenler de vardı ve zaman zaman o süreçler de yaşandı. Yani magaziner olarak da senin sıkıntı yaşadığın dönemler oldu.
Evet.
O işler nasıl oluyor? Yani bir anda insan kendi içinde mi buluyor? Yani racon bu mu?
Ya ben şimdi şarkıcılığa geçerken yine baş, yine bir şey söyleyeceğim sana. Yine akademik olsun diye ben nota dersi almaya başladım.
Güzel.
Tamam. Hatta işte şey, benim Udi bir hocam vardı. Onunla baya baya nota çalışıyorduk. Fakat sonra bazı insanlar benimle dalga geçmeye başladılar. Ya işte sahne fizik gerektirir, işte biraz da sesin varsa filan. Hani ne gerek var? Yani bir takım kısa yollar sokuluyor hayatınıza. Dolayısıyla idealistlikten bir şekilde vazgeçebiliyorsunuz.
Şöyle bir duygu mu oluyor?
O dönemde diyorum.
Ben zaten Özlem Savaş'ım, ne istesem yaparım, ne istesem de tutar gibi bir duygu hali oluyor mu?
E, oluyor çünkü sizi öyle yönlendiriyorlar zaten ve o, o dolduruşa geliyorsunuz ister istemez.
Peki bütün kapıların açıldığı bir dönem. Ee, her telefona herkes çıkıyor. Genel müdürlerden tutalım.
Hiç kimseyi aramıyordum ben o dönem, öyle bir şey.
Hayır hayır.
Ben, benim hayatımda yaptığım en büyük yanlışlardan biri odur.
Bir, o.
Ben Kanal D'de çalışırken, Ah Kızları sunarken Faruk Bayhan'ın belki bir kere suratını görmüşümdür, atıyorum. Yani benim bu tür iletişim e, kurma becerilerim, İhtiyaç duymak değil ama hayır hayır bu değil, yanlış bir şey.
Belki ihtiyaç duymuyordun. Starım zaten diyordun.
Çalıştığın e, kanal varsa sen gidip en azından bir çayını içmelisin, bir sohbet etmelisin, programımızı beğeniyor musun demelisin. Ben e, biraz böyle vahşi bir hayvan gibiydim. Yani bu tür benim e, sosyal tarafım çok zayıftı. Her ne kadar kamera önünde olsam da arka tarafta çok içine kapanık e, ve çocukluğundan itibaren E, içine kapanık olmayı tercih etmiş bir e, genç kız olarak büyüdüm.
Sana, sana şöyle bir e, şey de biçilmişti. Vamp, dişi, e, işte çok seksi kadın falan. Sen bunları çok fazla itibar etmemeye, yani öyle davranmamaya, ben yakında beraber çalıştığımız için rağmen e, öyle bir hayat vardı ki sanki bir asolistle çalışıyormuş gibi de bir durum da doğuyordu. Yani iki, ikili arkadaşlığımızda ne kadar dostça ve sıcak bir arkadaşlığımız varsa çevrede böyle bir sanki Bülent Ersoy vari hayata dönen bir tablo da vardı. Ve sen acaba orada çok sıkıştın ve kayboldun mu? Orada e,
Ben memnun olmadım orada. Yani ben e, olmam gereken yerde olmadığım için olmamam gereken yerde, yerlerde oldum genelde. Anlatabiliyor muyum? Benim sorunum bu. Ben çok e, bir sürü insana kanıp başka şeyler peşinde gittim. Ke- kendi aklıma, ya kendi aklıma hiç güvenmedim.
ne gibi?
İşte şarkıcılık e, yap dediler. E, şarkıcılık yaptım. E, öyle bir camiaya girince de zaten işte gece hayatı oluyor, o oluyor, bu oluyor. E, ve bunlardan çok memnun kalmadım ben.
Ben <clears throat> seninle bağım koptuktan sonra, yani uzun yıllardan sonra bir gün seni televizyonda e, gerçekten çok trajik bir şekilde gördüm ve e, hüngür hüngür ağladım.
Hı hı.
Çok üzüldüm.
Gerçekten mi? Niye aramadın beni?
E, evet, e, iz, izini bile bulamıyordum o zaman.
Niye aramadın?
Çok alkollüydün falan. E, bunu bunu bir dakika, bunu bunu ben anormal olarak söyleyeceğim.
Herkes çok alkol alabiliyor yani bu sorun.
Sonra da çok duygulandığım pozitif tarafını söyleyeceğim.
Peki.
Ee, ve sen o dönem hissettim ki çok şey yapıyordun. Da, sallanıyordun, dalgalanıyordun. Ne oldu orada? Muhtemelen servet de bitmeye başlıyor ve insan yalnızlaşmaya başlıyor.
Orada başka bir şey. Hangi programda seni seyrettim?
At, hiç at, hiç at.
Ben de hatırlamıyorum. Senesini söylesen ben sana şimdi kitaplarda böyle artık ıncık cıncık yaptığım için kendimi incelemeye aldım.
At ama yani sadece şunu düşünüyorum.
Ben, ben şöyle belli noktalarda başıma gelen bazı olaylar vardı.
Şey yazılıyordu, e işte alkol tedavisi görecek, durumu çok kötü falan filan. Ben o kadar ileri gittiğini sanmıyorum ama
Bir yerde ağlıyorsam ben o programı hatırlıyorum, orada biraz ketenpereye geldiğim bir durum vardı. Kendime yediremediğim bir durum vardı. O, o dönemde bir e, skandal gibi bir şey olmuştu ve o beni çok incitmişti. E, ve o skandaldan ben tek başıma e, çıkmaya çalışmıştım ama çıkamamıştım. Dolayısıyla işte o zaman e, çok büyük bir hayatımda depresyon dönemi başlamıştı, evet.
peki iktisadi olarak da baş aşağı gitme başladı mı o dönemde?
Ee, başladı tabii, sizi insanlar böyle gördükten sonra ben e, Kesinlikle başladı, doğru söylüyorsun. Yani bu e, rahmetli Savaş Ay'ın yaptığı bir programdı. E, fakat çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Benim e, kitabımda da yazdığım için keşke okuyabilseydi. Ama e, zamanında bana da söyledi zaten, sana çok büyük e, kötülük yaptım.
Kim?
E, sevgili Savaş Ay rahmetli. E, bir program yapmıştı ve ben o programdan sonra bir daha televizyon seyredemez hale geldim. E, ve çok kötü şeyler hissediyordum. İnsan içine çıkamıyordum. E, çok büyük korkularım, endişelerim başladı. İş yapamaz hale geldim ve kendimi değersizleştirdim. Gitgide gitgide değerimi kaybettim, kendimi kaybettim. Aynada kendime baktığımda kendimi göremiyordum. Başka bir şey vardı. E, ama çok seneler sonra da çok enteresan bir şey bu. Benim için çok ilginç bir hayat hikayesidir. Başka bir şey oldu. Adam benim hayatımı kurtardı mesela. Yani işte Savaş Ay.
Hangi adam? Ne yaptı sana?
Ee, bir olay oldu. Ee, işte Sağlık Bakanlığı ile ilgili bir durum e, gerekmiş. Birilerini araya sokmuş ve işte bir şekilde benim hayata tutunmamı sağlamış. Vesiledir yani. O yüzden e, ben e, hep şunu söylerim. E, yani insanlara çok kızsanız bile bir gün e, karşınıza başka bir iyilikle çıkabiliyorlar.
Benim açımdan da bir sonraki karşılaşma. Ee, o gün çok üzülmüştüm hakikaten. Çünkü ben seni yakından tanıyan, anneni tanıyan, eve girip çıkan, ben de gerçekten dediğin gibi tıfıl dediğim, benim de yirmi beş yirmi altı yaşım yani o yaşlar.
Tabii tabii.
Ee, biz aynı kuşağın insanlarıyız ve sen evet, sen çok popüler e, bir dönemdesin.
Sen tiyatro yapıyordun o zaman deli gibi.
Biz de orada metin yazarlığı, işte seninle çok falan.
Ama seni hiçbir zaman ezmemişimdir.
Yok yok beni ezmedin. Çok çok şükür değil.
Ha, ben öyle bir şey yapmam çünkü. <laughs>
<laughs> Aradan yıllar geçtikten sonra bu ilginçtir. Twitter'da biz karşılaştık seninle. Telefonlarımızı aldık, yeniden bulduk ve ben senin e, işte e, değişen hayatını dinlemek, yine annen sağ olsun bize çay yaptı. Yeni eve, yeni eve geldik falan. Ve ben çok farklı bir Özlem gördüm. Hayata karşı daha bilge bakan, ihtiraslarından sıyrılmış, illa Etiler Ulus'ta lüks evlerde oturmak zorunda olmayan, lüks araçlar peşinde koşmayan, insana insan gibi bakan ve kendisini yeniden inşa etmek için yola çıkmaya hazır ve o zaman da çok mutlu oldum. O karar nasıl oldu?
İşte o karar N L P ile oldu. Ben e, işte bir restoran açmıştım falan, iflas ettim. Her şey çok kötüydü. Sonra işte bu Cengiz Eren'le tanıştıktan sonra e, bir baktım adam da mühendis. E, mühendis kafalı insanları ben çok seviyorum, bilmiyorum. Ben de mühendis olduğum için belki. Çok matematiksel formülleri olan bir sistem. Çok kitap okudum Enver ben. Yani şu son e, Dört sene içinde okuduğum kitabın e, haddi hududu yoktur gerçekten. Sabahları e, üç buçuk dörtte kalkıp e, kimse uyanmadan daha e, gün doğmadan sessizlik içinde kitap okuyup onları çalışan insandım. İngilizce kitapları dahi e, okudum.
Peki, peki, peki.
Bu, ama bunlar beni işte iyileştirdi.
İyileştirdi bunlar. Ruhunu iyileştirdi.
Evet evet, çözemediğim şeyleri çözmeye başladım.
Peki, e, senin haklı bir serzenişin var bir gün sohbetimizde. Gerçekten bence bu Türkiye'nin sorunlarından biri. Bunu konuşmamız lazım. E, sen dedin ki ya Türkiye'de garip bir şey oluyor dedin. Yani genç ve güzel kadınlar kolay rol e, buluyorlar. Sonra belli bir yaştan sonra zaten kadınlara az rol yazılıyor ve o roller de çok kolay gelmemeye e, başlıyor ve garip bir ilişki ağı içerisinde kayboluyor gidiyor. E, her dönemde de bu böyleydi dedin. Biraz onu konuşalım. Yani yaş, her yaşın rolü var. Sen hmm. genç bir kadınsın hala, yani belki yirmili yaşların kadınısın ama kırklı yaşların kadınısın.
Evet.
Dolayısıyla ihtiyaç olan e, roller kaldı.
Bir yaş aralığındayım.
Evet, bir yaş, fakat bir türlü buralarda işler yürümüyor. Mesela arayan soran oluyor mu? Televizyonlarda durum ne?
Ee, dizi teklifleri yok. Neden yok onu da bilemiyorum. Şimdi burada e, son yirmi yıl senenin bir şeyini çıkarırsak son dönemlerde artık e, bir e, çete durumu oluştu. Seninle konuştuğumuzda da bunları ifade etmiştim. Yani bir dirsek teması var. E, kim kimi tanıyorsa o onu şey yapıyor falan. Dizilere baktığın zaman, ki ben artık seyretmiyorum, çok e, bıktım, hepsi aynı falan. Baktığın zaman yani o diziden çıkan öbürüne giriyor. Yani bu e, acaba başka insan yokmuş gibi düşünüyorsun. Hep böyle on on beş kişinin çevresinde dönen bir sistem.
Peki sen,
Yeniler geliyorsa da onlar yan rollerde bir geliyorlar falan.
sen şu anda ben oyunculuk için en iyi dönemimdeyim ve değerlendirilmiyorum duygusunu hissediyor musun?
E, hissediyorum, ben şunu hissediyorum. E, ben e, hakikaten şu anda e, bence işimin lezzetini çıkartmalıyım, tadına doyabilmeliyim. Çok uzun ara verdim çünkü. Yani kendini bir şekilde bulmuş, tamir etmiş, bilgeleşmiş bir kadın. Senin tabirine teşekkür ediyorum.
Evet, bunu başardım.
Böyle bir kadının bence e, oynaması gerekir.
Ben gördüm.
Yani bu, bu, bunu an, çok daha derinlikli bir şey oynayabilirim.
Daha derinlikli bir şey oynayabilirim diyorsun artık.
Her şeyi oynayabilirim ve e, bunun neden olmadığını e, çok iyi biliyorum. Çünkü çok fazla dışarılarda değilim. Çok fazla oyuncu arkadaşım yok. Dirsek temasında bulunduğum çok insan yok.
Peki.
Kapıları çalmıyorum. Tanımadığım bir sürü yapımcı oluştu benim zamanımdaki yapımcıların dışında. Ve onlar belli kast ajanslarıyla çalışıyorlar.
Değişti.
E ben de gidip e, kapı çalmam yani bu saat.
Bu saatten sonra. Peki e, bir anda yeniden e, şarkıcılık ve fasıl süreci başladı.
Aa, geçen sene çok tesadüfi bir şey.
Evet.
on iki sene sonra ben sahneye döndüm. Sevgili Bertan Üsküdarlı, kanun üstadı beni gördü. Yani biz tanıştık.
E, ondan sonra dedi ki sana ders vereyim falan. Bilmiyormuş benim daha önce sahneye çıktım. Çok tesadüfi. Sonra anlattım ben kendisine. Biz onunla çalışmaya başladık. Sonra Kent Fasıl'da geçen sene ben sahne aldım. Ee,
Nasıl gitti? Yani bayağı bir şarkıcı gibi e, işi götürebiliyor muydu?
Valla gören arkadaşlarım bana şunu söyledi. Ee, şarkıcı değil tam bir solist olmuşsun artık diye.
Tam bir solist.
Çünkü e, Bertan Hoca bana e, Hacı Arif Beyler, Hacı Sadullah Ağalar, Medeni Aziz Efendilerden filan. E, yine benim bu akademik tarafım usulle filan bu sefer. <laughs> Çalıştım, deli diyecekler bana ama seviyorum ben. Ee, usulle çalıştırdım, bayıldım, yeni bir şey öğreniyorum. Kimsenin bilmediği belki bir şeyi, çok az insanın bildiği bir şey öğreniyorum diye. Ve çok güzel e, şarkılar öğrendim. Ve çok kazık şarkı
Peki. Son soru, e, çok kazık şarkılarını bir gün dinleyeceğiz zaten. Son, son soru, e, Özlem e, bugün itibariyle ne yapacak? E, çünkü tiyatroda yaptın. E, geçen sene Abdülhamit.
yaptım. Geçen sene de çalıştım Ferdi Merter'le.
Evet. E, şimdi önünde yakın vadede bir şey var mı?
Var var, bu yaz ben zaten bir sinema filminde oynadım.
Hı hı.
Ee, İki Kafadar, belki duymuşsundur mutlaka.
Elbette.
İlker Aksum'la oynadık.
Hı hı.
O bitti. Sonra Zampara Seyfettin diye Osman Cavcı'nın çok şeker bir hikayesi yıllar önce yaptı. Ama yine tekrarladı. Onda oynadım. Şimdi önümüzdeki e, günlerde e, Has Sektör diye bir e, komedi filminde yine e, oynayacağım.
Kimle?
Antalya'ya gidiyoruz. Tuğba Özel var, e, Selahattin Taşdöğen var, Yalçın Dümer var ve birçok e, arkadaşımız daha.
Şahane. Yani oynamaya başladın yeniden artık.
<laughs> Başladım.
Peki. Sevgili seyirciler, eski dostların sohbeti sürer ama bizim süre sınırlı. Özlem'e çok teşekkür ediyorum. Yeni işleri yaptığı zaman da yine burada ağırlamak istiyorum kendisini. Ama şunu hatırlatayım. Kitap çıkınca mutlaka okuyun. Özlem'in o dalgalı hayatı aslında son geldiği noktada insanın mütevazileşmesi açısından çok iyi bir örnek. Bunu yakından tanıyan bir insan olarak, samimi olarak söylüyorum. Geldiği için de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Biraz sonra Karadeniz müziğini ekranlarınıza taşıyacağız Kazım Koyuncu anısına.